Ey gönül, oruçluyken Allah'a misafirsin, sana gökyüzü sofrası yakışır.
Ezanı duyunca tüm hücrelerin bayramıdır.
Ramazan berekettir. Ramazan aç olanların halinden anlamadır. Ramazan ayı birlik ve beraberlik ayıdır.
11 ayın sultanı, ne güzelsin Ramazan. 11 ayın sultanı, ne güzelsin Ramazan. Dertlerimiz dermanı, ne güzelsin Ramazan. Dertlerimiz dermanı, ne güzelsin Ramazan. Hoş geldin ey Ramazan, Kur'an ayı Ramazan. Hoş geldin ey Ramazan, rahmet ayı Ramazan. Hoş geldin ey Ramazan, Kur'an ayı Ramazan. Hoş geldin ey Ramazan, rahmet ayı
11 ayın sultanı Ramazan, oruç ayıdır. Bereket, rahmet, yardımlaşma ayıdır. Açlığın ne demek olduğunu anlayacağımız aydır.
Peygamber Efendimiz buyurdu ki, kim faziletine inanarak ve karşılığını Allah'tan bekleyerek Ramazan orucunu tutarsa geçmiş günahları bağışlanır.
Yolunu hep gözledik, ne güzelsin Ramazan. Yolunu hep gözledik, ne güzelsin Ramazan. Biz seni ne çok sevdik, ne güzelsin Ramazan. Biz seni ne çok sevdik, ne güzelsin Ramazan. Hoş geldin ey Ramazan, Kur'an ayı Ramazan. Hoş geldin ey Ramazan, rahmet ayı Ramazan. Hoş geldin ey Ramazan, Kur'an ayı Ramazan. Hoş geldin ey Ramazan, rahmet ayı Ramazan.
Öyle bir Ramazan istiyorum ki tek bir aç ve muhtaç ev kalmasın. Birlik olsun cümle alem. Hayırlı Ramazanlar.
Hadi 11 ayın sultanı Ramazan herkese mübarek olsun.
Oruç aşktır. İmsaktan iftara kadar süren sabır makamıdır.
Müminler seni sever, ne güzelsin Ramazan. Müminler seni sever, ne güzelsin Ramazan. Garipler senle güler, ne güzelsin Ramazan. Garipler senle güler, ne güzelsin Ramazan. Hoş geldin ey Ramazan, Kur'an ayı Ramazan. Hoş Ey Ramazan, rahmet ayı Ramazan.
Oruç, vefa duygusunun tezahür ettiği en güzel bir ibadet. Oruç, Allah ve kul arasında yapılmış bir ahittir.
İnanarak ve karşılığını Allah'tan bekleyerek Ramazan orucunu tutarsa geçmiş günahları bağışlanır.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım, senin rızan için oruç tuttum. Sana güvendim, sana inandım. Senin verdiğin nimetlerle orucumu açıyorum.
Allah-u Teala sahura kalkanlara rahmet eder. Bir lokma olsa da sahur yemeği yiyin. Çünkü onda bereket vardır.
Sizden kim bu aya, yani Ramazan'a erişiyorsa oruç tutsun. Bakara Suresi 185. Ayet.
Yolunu hep gözledik.